Ulan taka reisi. Dalga nedir bilmezsin. Fırtına nedir bilmezsin. Takanda ne taşırsın bilmezsin. Başına gelen her felaketi benden bilirsin. Hadsizler! Beni öldürebileceklerini zannettiler. Merhaba Hızır.
Merhaba Ünal Bey.
Akşamki kurabiyelerden var mıdır? Hiçbir zaman bu kadar yakınımda olmadın Hızır. Senden hain çıkmaz. Gel sana bir sarılayım.
Ne o sömürge valisi gibi adaya çökmüş oturuyorsun?
Senin Amerikalılarla bozduğun dostluğumuzu düzeltmeye çalışıyoruz Hızır.
Hani emekli olmak yoktu Ünal Bey?
Lider sensin. Nasıl emrediyorsan o. <laughs> Çocuklar kadar mutluyum Hızır. Hoş geldin İlyas'cığım.
Ölmek nasıl bir şeymiş Ünal Bey?
<laughs> Senin gibi yaşamaktan daha iyi İlyas. Nasıl olmuşum? Sezar'ın hakkını Sezar'a ver. İsmini son zamanlarda çok duyuyorum Akif.
Biz çocukluğumuzdan beri sizin adınızı duyuyoruz Ünal Bey.
Annenden mi?
Merhaba Ünal Bey.
Bu tavsiyeleri genellikle kadınlara yaparım ama korunmalısın Akif, korunmalısın.
Anlamadım.
Dikkat et diyorum. Deniz Güneş, özgürlük, bahar olsun be Özer.
Dönmeye niyetiniz yok mu efendim?
Hızır ölseydi cenazesine gelirdim. Ama o gitmemiş. Ben niye geleyim? Benim olmasını istediğim tek kadın sizsiniz Ceylan Hanım. Ben ölümden hiçbir zaman korkmadım. Korkmam da. Ben de bir yol yürüdüm. Büyük bir mücadele verdim. İsterim ki mücadelenin sonu bu kadar çabaya değsin. Vesselam. Hiç kimse benim kadar iyi yaşamamıştır. Ve tabii hiç kimse benim kadar iyi ölemez.